Tunus'tan yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün muazzam bir yere geldim. Tunus'ta Sidi Bou Said diye bir kasabaya geldim. Akdeniz'in eşsiz manzarası var burada. Evler hep bu şekilde gördüğünüz gibi beyaz, mavi pencere ve mavi kapılar.
举铜山小洞穴一笑，声声送着春宵。啾啾雏鸟南来昭昭。
Kuzey Afrika'nın ucunda eşsiz bir güzelliğin içindeyken Akdeniz'in eşsiz manzarasını da izleyebilirsiniz.
举铜山小洞。
Sidi Bou Said her sokağı ayrı güzelliklerle dolu. Her sokağında restoranlar var, oteller var. Şu görmüş olduğunuz yapıların hepsi otel, restoran gibi yerleşkeler. Otel, restoranlardan ayrı e, Sidi Bou Said içinde, bu sokaklar içinde çarşılar var. Hediyelik eşya dükkanları var. Sidi Bou Said içinde e, bu şekilde çok fazla hediyelik eşya dükkanları var. Sidi Bou Said'in ayrı bir özelliği, bu topraklar Kartacalılara ait topraklardı. Hannibal'ın Kartacası buralarda hüküm sürmüştü. Huzur dolu sokaklara sahip Tunus Sidi Bou Said. Her yerde şöyle görmüş olduğunuz restoranlar var. Böyle balkonları var. Balkonlardan eşsiz manzarayla baş başa kalabiliyorsunuz. Sidi Bou Said'in özelliği sadece Arnavut kaldırımlı e, mavi beyaz evleri değil. Ülkenin en güzel plajlarına da ev sahipliği yapıyor bu arada. Şu an plajlara doğru ilerliyorum. Demin şu üst taraftan manzara izliyorduk. Şu an şöyle bir yerden aşağı doğru gidiyorum. Yürüme mesafem biraz var ama buna değeceğine inanıyorum.
Bu arada yüz yetmiş kilometre yüzebilecek olanlar için de Avrupa kapısı şuradan açık. yüz yetmiş kilometre ötede İtalyan e, karasuları başlıyor. Palermo adası var orada. Dediğim gibi yüz yetmiş kilometre yüzebileceklere Avrupa vizesiz oluyor buradan. Aşağı doğru yürürken şöyle bir ev gözüme çarptı. Kimin hayali olmaz ki şu ev? Bugüne kadar gördüğünüz bütün güzel evleri unutun. Evin güzelliği ayrı, manzarası ayrı, konumu ayrı. Her şeyle şahane bir yer. Şu anda Sidi Bou Said'in en dip noktasına geldim. Şu üst e, ilk girdiğimiz sokaklar. Şurada bizi şöyle bir marina karşılıyor. Şuralarda kafeler, restoranlar var. Burada oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Tabii şehir merkezine göre biraz pahalı oluyor ama yani Türk parasıyla en fazla ödeyeceğiniz hesap yüz elli T L'dir. Bu sandviçe burada eskalop diyoruz. Daha fazla zaman kaybetmeden ve sandviçimiz soğumadan bize afiyet olsun diyoruz. Bismillah. Abi harissa acı sosları gerçekten mükemmel. Yani böyle acı ama yemeklere çok güzel ayrı bir sos katıyor, bir lezzet katıyor. Şöyle dolu dolu bir sandviç yüz yirmi T L. Zaten Türkiye'de normal bir döner yesek yüz liranın altında değil. Çok şükür bin şükür diyerekten şu manzaraya karşı doyduk ve ödediğimiz hesap bir kola ve o dolu dolu sandviç on üç buçuk dinar. Yani yüz otuz beş T L ödedik toplamda. Türkiye'de şöyle bir yerde asla yüz otuz liraya çay bile içemeyiz.
Abi dürüstçe konuşmak gerekirse Sidi Bou Said'in üst kısımları deniz kenarında yemek yediğim yerden daha eğlenceli bir yer. Bu şekilde canlı müzik etkinlikleri böyle oluyor. Böyle sokak çalgıcıları var. İnsanlar bazı toplanıyor. Güzel bir ortam oluyor. E, mutlu insanlar neredeyse güzel hayat oradadır. Kahvemizi içtikten sonra Sidi Bou Said'den yavaş yavaş çıkış yapacağız. Güneşin batışıyla beraber manzarayla baş başa bırakacağım sizi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tunus'la ilgili daha fazla bir şeyler merak ediyorsanız lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.